Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcen'den yepyeni görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Farklı görüntüleri sizler için derledim, derlediğim güzel oyuncu reklam çekimleriyle e, ekranlara geri döndü. Bakalım uzun soluklu bir projesi olacak mı? Güzel oyuncu Burak Özçivit'le çok güzel bir evlilik yürütmekte. Kendisiyle ilgili her şey kanalımda. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.